Bakalım.
Yaşananları zaten hepiniz biliyorsunuz, tekrar anlatmaya gerek yok. Hepimizin merak ettiği tek şey bunun neden yapıldığı. Herhangi bir insan böyle bir psikopatlığı neden
İhsan, en yakın arkadaşının ismi ne? Ventur hoş geldin. İhsan Sarı, Sarı. En yakın arkadaşın adı ne? Hızlı söyle hemen. Apo. Apo gelecek mi beni izlemeye? Apo'yu çağır hadi. Apo gelmeyecek mi? Apo niye yok? Ne alaka anlamadım. Onu anladığın zaman soru sormamayı da şey yaparsın.
yapar? Araştırma yaparken bulduğum şeyler bu konuda bazı ipuçları verdi elbette. Mesela insel konusu. Yaşananların sebebi bu muydu?
Draco hoş geldin.
Semboller ne anlama geliyordu? Bir ritüel mi yapılmıştı? Birazdan bunlara detaylıca değineceğim. Dikkatle sonuna kadar dinleyin, çok şaşırtıcı detaylar var. Küçük bir hatırlatma. İçeriğin ön plana çıkması için çok kısa vaktinizi ayırarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu olay gününün güvenlik kamerası kaydı. Önce elinde çantasıyla Semih geliyor ve surlara çıkıyor, ardından İkbal geliyor. Surlara bakarak telefonla konuşuyor gibi ve o da ardından surlara doğru tırmanıyor. Bakın, çıktıkları yer tam olarak burası. Buradaki basamaklardan çıkıp Gözcü Kulesi denilen yere geliyorlar. Tam bu noktaya. İçerisi dışarıdan kimsenin göremeyeceği kadar yüksekte. Burayı özenle seçtiği belli ve Semih daha önce buraya kesinlikle gelmiş. Kayıtlara göre yukarı çıktıklarında yaklaşık iki saat kadar duruyorlar ve olaylar gerçekleşiyor. Genç kız vahşice katlediliyor ve katil biraz bekledikten sonra hayatına son veriyor. Yanında getirdiği çantasında muhtemelen kullandığı halatlar ve kesici aletler vardı. Genç kızlardan diğeri Ayşenur ise saatler önce Semih tarafından kendi yatağında katlediliyor. Surdaki genç kız sanki bir ritüele kurban edilmiş gibi öldürülmüş, öylesine vahşice. Zamanında Fatih Sultan Mehmet fetihten üç gün sonra bu kapıdan Konstantiniye'ye girmişti. Fethin en önemli simgelerinden biri olan bu kapının bulunduğu sur şimdilerde elini kolunu sallayanın üzerine çıktığı, işte böyle cinayetler işlediği bir yer halinde. Bu egzantrik durum belli ki birileri için normal bir hale gelmiş. Fakat cinayetin işlenişi ve ardından ortaya çıkan detaylar hiç de normal değildi.
İşlenen bu cinayetin normal bir cinayet olmadığı ortada. Görüntüleri gösteremiyorum ve bu yasak olmasa da zaten göstermezdim. Fakat şöyle anlatabilirim. Semih'in odasından çıkan bu çizim. Genç kız İkbal öldükten sonra bu çizimdekine benzer bir hale getirilmiş. İşte bu noktada bunun bir örgütün elinden çıktığını anlamak çok da zor olmadı. Çünkü bu ölüm şekli bir anlam ifade ediyordu. Bir ritüel gibi ya da birine kurban etmek gibi. İlk olarak size bu sembolü göstereceğim. Gördüğünüz sembol Seal of Satan, yani şeytanın mührü. Bu anlamda Lucifer'ın bu mührü gücün, isyanın ve bağımsızlığın sembolü olarak yorumlanıyor. Lucifer'ın mührü en belirgin okült ve şeytani sembollerden biri. Pentagramın ters çevrilmiş haliyle oluşturulmuş bu çizim karanlık güçler ve şeytanla ilişkilidir. Sembolde bulunan iki adet kanca ve çengel bir tür avlanma, yakalama ve gücü temsil ediyor. Bu tarz semboller bir tür topluluğun ritüelistik faaliyetleri için kullanılıyor olabilir. Cinayetin işlendiği yerde ve yakınında bu sembolün kullanılması bunun karanlık bir ritüel olma ihtimalini kuvvetlendiriyor. Modern satanist grupların bu sembolü benimsemiş olduğunu söyleyebilirim.
Vay amına koyayım ya.
Order of Nine Angels gibi aşırı satanist gruplar bu sembolle tanınmıştır. on sekizinci yüzyılda ise bu sembol Lucifer'ı çağırma ritüellerinde kullanılmış. Belli ki korku ve kaos yaratma amacı taşıyan bir yapıyla karşı karşıyayız. Bazı sembollerin kenarlarında kutu yazıldığını görebilirsiniz.
Ordu evinin altında, Seka Camii'nin yanında ne tabelası, bir saniye bakalım.
Özellikle surda kutular sana hasta şeklinde bir yazı da bulunuyor. Belli ki kutu dedikleri şey bir grubu temsil ediyor ya da şeytanın kendisini. Araştırırken bunun, yani kutu kelimesinin İngilizce'deki cut you, yani seni kesmek anlamında kullanılabileceğini öğrendim. Bu noktada duvarda yazan yazıysa kesenler, kesiciler sana hasta anlamına geliyor olabilir. Bunu Semih yazmıyor, ondan sonra oraya gelen biri Semih'e ithafen yazıyor. Orta Çağ satanizminde vücudu keserek kan akıtmak, şeytani davaya bağlılığı göstermenin bir yolu olarak işlev görüyordu ve kesmek satanizme atılan ilk adımdı.
Oğlum harbi manyak amına koyayım bunlar ya.
Discord'da ismini verip meşhur etmek istemediğim bazı grup üyeleri iddiaya göre kendilerini kutu olarak adlandırıyor. Bazı sembollerin altında dikkat edin, omen yazısı bulunmakta. Sözlükte omen, alamet, işaret anlamına gelen ve gelecekteki olayların psişik veya normalin dışında bir şekilde kendini gösteren ön belirtisine verilen ad. Hristiyanlıkta şeytanın lanetlerini anlatan şeytanın oğlu anlamına gelen kelime. Şeytanla bağlantılı bir başka kelime daha. Hatta bu isimde şeytan temalı birçok film var. Yani Semih'in bu satanist gruba katıldığına, iletişim kurduğuna dair çok önemli detaylar bulunmakta. Fakat sonradan ortaya atılan bir iddia çok ilginç.
Bu kesin bir bilgi değil, sadece bir iddia ve benim herhangi bir kanıt görmeden asla inanabileceğim bir şey değil, açıkça söylüyorum. Bir gazetecinin iddiasına göre Semih ve İkbal, Florya'daki bir villada satanist bir tarikatın sohbetine katılıyorlar. İkisinin de beyinleri yıkanıyor. Ağır bir manipülasyona maruz kalıyorlar. Kandırılıyorlar yani. İkbal ile Semih'in WhatsApp mesajlarında bu satanist eylemi gerçekleştirmek için konuştukları ve anlaştıkları söyleniyor. Görüntülerde Semih'in surlara çıktıktan sonra genç kızın Semih'le iletişime geçip surlara çıkması kendi rızasıyla gittiğini gösteriyor gibi, fakat bir şekilde kandırıldı mı, tehdit edildi mi yoksa kendi rızasıyla mı geldi bu bilinmiyor. Surlardaki o iki saat içerisinde ritüel planlanıyor ve gerçekleştiriliyor. Mesela Semih'in çektiği videoda senin kalbini çıkarmak, gözlerini oymak, devamını sen biliyorsun demesi de ilginçti. Bu genç kızın bildiğini söylediği şey de ne? Bununla neyi ima ediyordu? Bu detayın mutlaka araştırılması gerek. Bu korkunç senaryo sadece bir iddia, gerçekse eğer durum çok vahim. Yine de bu Semih denen kişi cani olmaktan hiçbir şekilde alıkoymaz. Bir anime dizisi var. İsmi Psycho-Pass ve olayla ilgili çok ilginç benzerlikler bulunmakta. Bunlardan bahsetmeden önce Semih denen cani hakkında onun incel olabileceği konusunda konuşalım. Ortaya incel diye bir kelime çıktı. Çoğu kişinin ilk kez duyduğu bir kelime. Birçoğu incel diyor fakat bu doğru bir telaffuz değil çünkü kelime İngilizce kökenli. Involuntary celibate kelimesinin kısaltılmış hallerinin birleşimi. İstemsiz bekarlık anlamına gelmekte. Bunlar kendileri istemesine rağmen romantik veya cinsel partner bulamamalarıyla tanınan bir internet alt kültürünün üyeleri. İnsel forumlarında ya da sohbet odalarında yürütülen tartışmalar genellikle içerleme, kadın düşmanlığı, kendine acıma, kendinden nefret etme ve cinsel olarak aktif insanlara karşı şiddet içerikli olmakta. Yani inseller kendilerini toplumdan dışlanmış olarak kabul edip kadınlara ve kadınların sevdiği erkeklere düşman bir topluluk. Hatta iki bin on dört yılında yirmi iki yaşındaki Elliot Rodger altı kişiyi öldürmüş, on dört kişiyi de yaralamıştı.
Üş amına koyayım ya.
YouTube'a yüklediği videoda incel olduğunu ve bunu bu yüzden yaptığını da anlatmıştı. Ayrıca yüz kırk bir sayfalık özellikle kadınları suçlayan bir manifesto yayınlamıştı. Olay sonrası da tıpkı Semih gibi kendi hayatına son vermişti. Semih'in de bir incel olabileceği düşünülüyor. Özellikle ailesi onun içine kapanık biri olduğunu söylemiş. Fakat olanlara bakınca bunun incel olmaktan çok satanist bir eylem olduğunu düşünüyorum. Öldürme şekli, evinde bulunan çizimler, kısa süre kasaplık yapması, bunların hepsi satanist bir ritüel için bir hazırlık gibi görünmekte.
Gelelim Psycho-Pass anime serisine. Bu anime serisinde düzene karşı çıkan, fütüristik toplumun yok edilmesini savunan bir karakter var. Dizide bir takım cinayetler de işleniyor. Şimdi dizideki şu konuşmalara dikkatle bakın.
者と同じ手口で、そりゃもうひどいもんだったらしいよ。
バラバラに切り開いた遺体を、そいつを街のど真ん中に飾り付けてくれたわけよ。報道管制まで敷かれたほどよ。専門家の仕業だったからね。
İlginç değil mi? Ama henüz bitmedi. Dizide lise öğrencisi olan genç kız başka bir genç kız tarafından manipüle ediliyor ve ona asıl olmak istediğin kişi olabilirsin, gerçek değerini keşfedebilirsin deniliyor.
Hmm, görüşürüz canım.
こんなの耐えられない。あの男に頼らないと。
あなたはあなたが望む通りの人生を選べない。本当に望む姿、本当の自分の価値、それを確かめてみたいとは思わない？
Bu ne oğlum?
吉香さんの中に隠れている本当の美しさを。
Sonra ilerleyen sahnede telkinlerde bulunan bu kızla katil şöyle bir konuşma yapıyor.
恥ずかしめを受けた命から解放されて、ラビニアは幸せだったと思うかい？
娘が恥ずかしめを受けた後も生きながらえ、
Daha da ilginç olanını henüz görmediniz. Aynı bölümde tıpkı Semih'in çizimindeki gibi bir cinayet anime dizisinde de yer alıyor. İşte bu oldukça ürkütücü. Bunun kesinlikle araştırılması gerekiyor. Semih bu anime dizisinde olanları mı uygulamak istedi yoksa bu olanlar gerçekten var olan bir ritüeli, bir kurban etme şeklini mi anlatıyor? Bunların araştırılması gerek. Siber suçlar bu noktada gereken çalışmayı mutlaka başlatmıştır. Fakat merak ettiğim ve acilen çözülmesi gereken iki soru var. Bu gençlere ulaşan insanlar kim ve onları hangi vaatlerle kandırıyorlar?
Orada hoş geldin.
Yeni kurbanların, kandırılmış insanların ortaya çıkmaması için bunların acilen çözülmesi gerek. Elinizde herhangi bir bilgi varsa bunu emniyetle paylaşmaktan asla çekinmeyin. Ben Nygma. Başka videolarda görüşmek üzere.
Oğlum Nygma'nın sesi çok tüy ürpertiyor lan. Oğlum çok enteresan ya. Allah Allah. Evet evet bende de oluyor. <laughs> Nygma sesin çok korkunç. Seksi sesi var. Hepsi açık kalmış, sıkıntı yok. Hayır hayır, şey böyle korkunç değil, böyle ürpertici, anladın mı? Tonlamaları falan. İnsan ürperiyor ya.